Burnumda tutuyordu Emirciğim.
Titmez mi? Ay canım.
Ya canım benim. Siz nasılsınız Songül Hanım? Ee, biz Yıldırım Bey nasıl oldu? Nasıl, durumu nasıl?
Vallahi çok iyi değil açıkçası. Ee, dinlenmesi gerekiyor bol bol, istirahat etmesi gerektiğini söyledi doktorlar. İşte o da dinlenecek. Daha iyi olur umarım. Kızları da başında bakıyorlar babalarına.
Vallahi hiç merak etmeyin. Bu küçük adam var ya, bu küçük adam. Onu hemencecik iyileştirir. <laughs> e, tabii Gülşah da var. E, Allah'ın izniyle bir tanesi de yolda.
Vallahi torun sevgisinin iyileştiremeyeceği yarı hastalık yoktur diye düşünüyorum gerçekten.
İyileştirir, iyileştirir tabii. Yani size iyi geliyorsa biz ikinci planda atılırız. Hiç önemli değil.
Aa, canım benim. Nem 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 nem.
<laughs> Ya ya ya.
Anneannesi.
Ay ay ay.
Anneannesi.
Ahmetciğim de yaşasaydı da şu torunları bir görseydi değil mi?
Özlüyorsunuz değil mi Ahmet Bey'i?
Hem nasıl Lale'ciğim, hem nasıl. İnsan hani alışırım falan zannediyor ama katiyen alışılmıyor. Katiyen asla alışılmıyor. Tabii acı ilk zamanlardaki gibi olmasa da özlem hiç bitmiyor. <laughs> Daha sık hatırlıyorsunuz. Hele bu yaşta. Böyle en güzel zamanlarda bile hani böyle torunlar, torunların çocukları hep böyle yanınızda. Ama bir yanınız hep eksik kalıyor. Bir kanadınız kırık. Size bir şey söyleyeyim mi? Bakın. Eşlerinizin kıymetini bilin. Onlarla yaşadığınız her an bir nimettir.
Haddim değil tabii. Kesinlikle haddim değil Songül Hanımcığım ama... Acaba Yıldırım Bey'i affetmenizin hiç mi yolu yok?
Yok. Yıldırım Bey benim çocuklarımın babası, torunlarımın da dedesi. Bunun dışında başka bir ihtimali düşünmek dahi istemiyorum. Eh, o kadar çok yaktı yıktı ki, o kadar çok perişan etti ki bizi. Özellikle benim yüreğimde artık yeni bir ona dair bir şey yetişmez. Maalesef. Ee, size eşlik etmek isterdim hakikaten bu konuda ama inanın benim hiçbir zaman sizin eşiniz gibi bir eşim olmadığı için... Yani siz değil mi Lale bir can yoldaşınızı kaybettiniz, yol arkadaşınızı ama benim yol arkadaşım hayatımda hiç olmadığı için ben yolumu <laughs> daima kendim bulmaya çalıştım. O yüzden de açıkçası bir yol arkadaşının ne bileyim ihtiyacını da hiç duymuyorum. Bundan olsa gerek ama ama yine de isterim yani bir an evvel iyileşsin. Bir an evvel değil mi? Çocuklarıyla Ağlama. Yani e, tabii sağlığına kavuşsun isterim bir an evvel.
Eh, müsaadenizle o zaman biz kalkalım. Çok zor olacak ayrılmak ama canım benim. Hadi al bakalım.
E, daha yeni geldiniz. Biraz daha otursaydınız.
Ee, yani artık biz başka yerlere de uğrayacağız değil mi?
Nasıl olduğunuzu da öğrendik. Biz ufak ufak
Ha,
Size
değil mi gidelim?
tam zengin kalkışı yaptınız ama.
bakalım dedik.
Canım.
Hadi ben geçireyim sizi. Geçireyim sizi.
Tekrar geçmiş olsun.
Güzelim bu rahat değil. Değil mi anneciğim?
Anneciğim yok iyiyim tamam rahat merak etme.
Değil. Öyle yapıyor değil. Hayat. Şu yastık şey galiba değil mi? Çok yumuşak değil mi?
Yok annem gayet iyi ya. Bak yapma ne olur böyle utandırıyorsun ama beni ya.
Ben bunu şey yapacağım. Güzelim. Tamam tamam. Ben bir sert bir yastık getireyim.
Lale ablacığım bak kurban olayım ne olur. Ne yaparsan yap şu annemi evden çıkar. Çiçekçiye mi götürüyorsun? Nereye götürüyorsan götür. Ay bay bezdim ya.
Nereye götüreceğim ya? Sanki ben götürmek istediğimi söylediğim benimle gelecek. Hah ben bakarım.
Ne oldu?
Aa, ben şey yapayım.
Hadi sen al. Geldi bak. Şimdi nasıl rahat edeceğim bak. Fark ettin mi?
Çok anneciğim.
Ha.
Baba.
Lale, Nilüfer hastalanmış. Çok merak ettim. Ya, ya görmeye geldim, girebilir miyim?
Tabii tabii gel baba gel.
Ev kokusu. Yıllardır hasretini çektiğim evimin kokusu.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk Lale. Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İşte, iyi diyelim, iyi olalım. İyiyim. Songül içeride mi?
Ay yerde diye şişiyor böyle indirirsen şişiyor böyle kaldırırsan şişiyor.
Anne misafirimiz var.
Songül biliyorum kızacaksın ama dayanamadım. Ee, Nilüfer'i görmeye geldim.
Baba.
Ben tabii ki gelebilirsin.
Nilüfer ne oldu sana? Ha güzel kızım. Hasta mı oldun sen? Ha? Benim güzel gözlü, bal gözlü kızım. Siz sakın hasta olmayın. Sizin yerinize ben hasta olayım.
Allah korusun baba, o nasıl söz? Ee, sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim ben, iyiyim ben. Sen eskiden de böyleydin. Kendi derdini unutur, başkalarının derdine derman olurdun. Değil mi Songül? Nilüfer, bak bizim evin arka bahçesinde bir akasya ağacı vardı. Ee, ben ona bir gün bir salıncak kurmuştum böyle.
Dalı kırılmıştı da düşmüştüm hani.
E, evet, evet, evet. Ben de yaramı sarmak için bant getirdim. Sen ne yaptın biliyor musun? O bantla dalı sarmıştın. Hatırladın mı?
Unutmuşum baba. Hepsi silinmiş gitmiş aklımda. İçinde sen varsın diye herhalde. Çünkü... Çünkü insan yara bandıyla kendisine yapıştıramıyor babasını. Sen varsın diye hepsi silinip gitmiş. Sen yoktun diye akasya ağacı yoktu. Salıncak yoktu. Süt dişlerimin üstüne yapıştı elma şekeri yoktu. Bana yaptığın kelebek toka yoktu. İlk öğrettiğin şiir yoktu.
Affan dedeye para saydım.
Sattı bana çocukluğumu. Artık ne yaşım var ne adım.
Bilmiyorum kim oldu.
Hiçbir şey sorulmasın benden.
Haberim yok olan bitenden. Cahit Sıtkı.
Sen yoktun diye şiir yoktu baba. Şarkı yoktu. Tekerlemeler yoktu. Baba. Baba artık varsın değil mi? Biz varız. Biz varız baba. Baba. Bak ne olacak biliyor musun? Sen torunlarını tek tek salıncakta sallayacaksın. Bak şimdi biz buradan çıkıp gideceğiz, tam böyle kocaman bir akasya ağacı bulacağız. Onu tek tek üstüne salıncaklar kuracaksın. Her bir torununu o dağda sallayacaksın. Tamam mı baba?
Ya e, işte.
Tamam baba.
İnşallah.
Ee bacanak Nilüfer nasıl oldu?
İyi vallahi be bacanak, daha iyi olacak inşallah da hani benim kafa işkembe çorbası gibi. Şu doktor mevzunu diyorum ya.
Bacanak ben sana ne diyeyim şimdi ya? Kendini de zor durumda bırakıyorsun, beni de. Hayır zaten bin türlü problem var benim başımda. Lale yalan söylemekten nefret ediyorum.
Ne yapayım bacanak yani hani nünüm üzülmesin diye işte Metin abi abartmış biraz mevzuyu.
Şimdi daha mı iyi oldu? Hepsi perperişan. Bacanak bir dahaki sefere en azından bana önceden söylersen ben de ona göre davranırım yani, bir pot kırmam. Zaten Lale'yi ha üzdüm ha üzeceğim diye tedirginim.
Sen ne yaptın? Söyleyebildin mi Özge mevzunu?
Nerede? Ne mümkün. Her gün bir maceranın içindeyiz bacanak. Kendi derdimi unuttum vallahi. Zaten Lale babasının durumunu öğrendikten sonra korktu. Ben de üstüne gidemedim yani.
Yani ne yapayım bacanak işte böyle apar topar bir doktor getirdik yani.
Neyse canım, iyi tarafından bakalım. En azından Yıldırım Baba için de bir ara kontrol oldu.
Ee, aslında tam öyle olmadı bacanak.
Nasıl yani?
Yani hani o doktor
Aslında gerçek doktor değil.
değil bacanak.
Sana inanamıyorum ya. Ne gerek var böyle bir şeye bacanak?
Ne yapayım bacanak? Yani işte valide Yıldırım Baba'yı göndermesin diye böyle bir oyun tezgahladım işte. Hani oyuncu bir arkadaş vardı, onu doktor yaptık işte. Ya bacanak hani ne yapalım? Bir de iyi tarafından bak. Yani en azından Yıldırım Baba'nın harbiden öyle ciddi bir hastalığı yok yani.
Şahane. Şahane. Şimdi ne olacak?
İşte ne yapacağız bacanak hani oyuna devam edeceğiz yani. Hani işte annem Yıldırım Baba'yı affedene kadar ya da ne bileyim yumuşayana kadar devam edeceğiz işte. De hani tabii senin de yardımın olursa biraz.
Tabii canım, yardımcı olurum ya. Böyle işlerde her zaman yardımcı olurum. Böyle dalaverelerde falan. Beni de say yani. Ya zaten benim bir sürü sakladığım sırrım var şu an. Bir sürü yalanım dolanım var. Nefret ediyorum kendimden neredeyse. İyice sır küpüne döndüm bacanak.
İyi de yani hani ne yapalım? Yıldırım Baba gitse daha mı iyi olacak bacanak ha? Kızların durumu ne olacak o zaman?
Şimdi ne olacak? Kızlar babalarının sahte hastalığına inandı. Her geçen gün daha çok üzülüyor. Şimdi ne olacak?
Vallahi işte orasını çok şey yapamadım ama.
Hop! Hayırlı işler, bol güneşler gençler. Yine görüyorum ki bacanak team iş başında. <laughs>
Geldi kral gene.
Hoş geldin Erol.
Oğlum hayırdır? Hangi rüzgar attı? Hayırsız. Köftenin kokusunu mu aldın? Sıcak paranın, sermayenin kokusunu aldın da ortak olmaya mı geldin? Ettirtmem. Şirkete ortak ettim, buraya ettirtmem. Köfte benim, başkasına kaptırtmam.
Ee, iyi ben gideyim de şu köfteleri tazeleyeyim.
Neyi tazeleyelim? Allah Allah, Kurtuluş Bey neyi tazeleyeyim acaba? Goy goy mu oldu? Onu seziyorum. Köfte ocağı burası. Ana kucağı değil Kurtuluş Bey. Nokta.
Of, yemin ediyorum of, sen gene giymişsin yeşil takımı, kravatı takmışsın, mendili koymuşsun buraya gelmişsin. Vallahi holding sahibi de olsan free time'ın bol. Köftecilik öyle değil. Bir çok uluslu şirket mi köftecilik mi dersen köftecilik derim. Öyle yoğun bir business.
Erol Allah kolaylık versin. İşin gerçekten çok zor.
Yani emmoğlu.
Efendim Özge.
Merhaba Onur, rahatsız ettim kusura bakma. Duru aramam için çok ısrar etti. Sana söylemek istediği çok önemli bir şey varmış.
Öyle mi? Tamam, ver telefonu.
Tamam, al bakalım.
Duru'cum, nasılsın?
İyiyim baba. Benim çok güzel bir kolyem var. Üstelik sürpriz var. Ama söylemem.
Öyle mi? Neymiş sürpriz?
Söylemem. Senin gelip kendin görmen lazım. Ne zaman geleceksin?
En kısa zamanda. Biraz işim var, onları halleder halletmez yanındayım o zaman. Sen bir annene söyle bana konum atsın. Anlaştık?
Tamam o zaman.
Ver bakalım.
Seni bulamayacağım mı zannettin ha? Nereye girsem bulurum ben seni, tamam mı? Ya paranı ya canını. Vereceksin lan o parayı.
Ben nerede seyrettim bu adamı? Pek tanıdık bu.
Kestik. Süperdi arkadaşlar. Elinize sağlık.
Ya.
Ne? Aa, Ben
doktor bizim...
Hocam nasıldım ama yani bir üstten aldım yumruğu, bir alttan aldım. Bugün iyiydim sanki değil mi
Değildir kızım. Şey, bakar mısınız? Şu beyefendi e, doktor olan oyuncu mu?
Metin. <laughs> Bizim figüran kardeşimizdir o. Ama böyle ufak tefek tek sahnelik çok doktor oyunu oldu kendisinin. Yani orada görüp de böyle karıştırıyor olabilirsiniz bence.
Yok değil, yani mesleği doktor da hani şey var mesela Cüneyt Arkın doktor aslında. Mesela ne bileyim Selahattin İçli doktor, besteci.
Nerede hanımefendi? İki satır repliği biz ona öğretene kadar canımız çıkıyor. Doktorluk ki Metin kim Allah aşkına. Ama çok iyiydi bu ya, iyi geldi. <laughs>
Anne. Salak yerine konulduk. Toparla. <clears throat> Babamız öldü.
Aa, e, merhaba, hoş geldiniz.
Aa, Aa, merhabalar, siz şey değil misiniz?
Nasılsınız?
Doktor.
Ay, doktor, ne işiniz var burada?
Ya ben oyunculuğu hobi olarak yapıyorum işte. Hobi olsun diye.
O zaman dayak yemeye alışkınsınızdır siz.
Ee, dayak derken? Dayak mı?
Neyse boş ver yavrum. Ah doktor bey, ah. Ah acımız çok büyük.
Ay.
Ah!
Ay baba öldü.
Yapma.
Düz oldum.
Ama babanız mı?
Yapma, yapma yavrum, yapma evladım. Ay parçalıyor kendini. Sizin verdiğiniz ilaçtan sonra ne oldu biliyor musunuz?
Bebeğim. Ne oldu?
Sizin verdiğiniz ilaçtan sonra kıpkırmızı oldu, morardı, eşhedü ella dedi gitti.
Eşhedü en la bismillah.
Gitti.
Vallahi sizi hastaneden soruyorlardı.
Evet.
Vallahi Yıldırım Bey bu ilaçları kim verdi? Şu ilaçların ismini bir söyleyin diyorlar ya.
Evet. Çünkü o ilaçları bir tek baytar verebiliyormuş.
Baytar mı?
Su aygırlarıyla filleri böyle Afrika'da bayıltıp Japonya'da ayıltmak içinmiş o ilaçlar. Ay dayanamıyorum.
Yapma.
Ay dayanamıyorum. Acımız çok büyük.
Anne.
Ben, ben, ben...
Dayanamıyorum ben.
Tabii anneciğim öyle bir şey olsa zaten doktor bey o ilacı verir mi?
Vermem.
Vermez.
Vermem. Ben vermem.
Vermez.
Ver, vermedim zaten.
Vermez.
Ben, ver,
Vermez.
Vermez.
vermedim ben.
Çünkü versen bilirsin değil mi?
Bilirim.
Bilirsin değil mi?
Bilirim çünkü ben ilaç falan vermedim.
Ha? Çünkü o zaman karakola gidelim. Hadi.
Karakola mı?
Hemen kar- karakola gidelim anlatın.
Gitmeyelim. Gitmeyelim, ben gelemem.
Hayır. Niye vermediğinizi anlatacaksınız karakolda.
E zaten. Ha. Zaten zaten bir suçunuz yoksa hemen çıkarırlar.
Yok.
Ama suçunuz varsa da zaten.
Yok benim suçum yok.
Evet.
Al bunu aç kapıyı anne.
Evet, tamam aç
Al bunu al.
Ay,
zaten.
Zaten öyle olur yani.
ay, bir dakika, açma kapıyı, açma kapıyı. Ben karakola gelemem. Benim suçum yok ya. Ben niye karakola geliyorum ki?
Niye gelmiyorsun?
Ben oyuncuyum.
Sen, sen vermedin mi bu ilacı? Sen yazdırmadın mı ha?
Ben yok ben Kurtuluş. Kurtuluş bana dedi ki oğlum bana oyuncu lazım dedi. Doktor rolü oynayacak. Çağırdı, biz şaka falan yapacağız dedi. Ben de geldim böyle oyunculuk diye geldim yani, Kurtuluş'un işi görülsün diye. Ben oyuncuyum, ben bir şey yazmadım ya.
İşte Kurtuluş. Yıldırım. Hadi. Tanıştığımıza çok sevindim.
Tamam artık. Kestik.
Hocam bir şey yok. Ee, tanıdıklar ya. Ne oluyor lan?
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyi.
Baba!
Yavaş yavaş düşeceksin yavaş. Hoppa! Hoppa! Ne yapıyorsun, iyi misin?
İyiyim babacığım, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Meşhur sürprizli kolyemiz bu mu?
Evet baba, bu. Sürprizin de bunun içinde.
Göster bakalım.
Beğendin mi?
Beğendim. Çok güzel olmuş.
Kızımız olsun istiyorduk, hatırlıyor musun?
Çok gençtik o zaman.
Çok gençtik. Ama çok mutluyduk. Ben çok saf ve gururluydum. Ben sana çok aşıktım Onur.
Özge çok zaman geçti üzerinden. Dediğin gibi çok gençtik. Şimdi benim güzel bir yuvam var. Sevdiğim bir karım var. O yüzden bu konuları konuşmanın anlamı yok.
Affedersin, ben bir anda aldım. Ben de biliyorum her şeyin bittiğini, her şeyin değiştiğini.
Duru. Sallayayım mı biraz seni?
Daha hızlı salla baba.
Hay hay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.